Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 8 Ekim Salı, yaptıklarımı anlatacağım sizlere. Şu şekilde 8 saat 24 dakikalık. Bugün tam saat yapma skills'imi kullanamadım. 8.24 oldu. Yaptıklarım şu şekilde, hemen göstereyim böyle. Pazartesi biraz yalan oldu. Aslında burada bir TYT matematik denemesi falan da var ama o kadar kötüydü ki ben yazmadım onları yani. Böyle 3-4 saat bir şeydi. Bugün fena değildi. Yani saat belki 9 üstüne çıksa daha iyi olurdu ama buna da şükür. Bir tane arkadaşım bana videoda selam göndersene demişti. Buradan Keltoş Musa'ya selam olsun. Bir daha saçını sıfıra vurma kardeşim. Gerek yok. Buradan ona da söylemiş olayım. Hemen yaptıklarımı göstereyim. Bugün dikdörtgen çalıştım. Konu olarak dikdörtgen, yani o gelişiyorumlara kadarki kısım bitmiş oldu bugün. Şöyle göstereyim. Şu gelişiyorumları bıraktım. Sadece gelişiyorumlar kaldı artık. Kaç soru var? 4, 8, 9. Yarın muhtemelen bunları çözeceğim. Soru yorumları belki bırakırım, bilmiyorum. Sonrasında hemen bunu da göstereyim. Buradan da dikdörtgenden bir test çözdüm. Aslında bunu en son yapmıştım. Tam sıralamasını yanlış gösterdim ama şu bir testini çözdüm sadece. Muhtemelen yarın bundan da galiba 2-3 testi daha var sanırım. Kaç test vardı hatırlamıyorum tam. Bir tane de üçgenler denemesi çözdüm. Hemen şu şekilde göstereyim. 12 doğru, 1 yanlış, 1 boş gelmiş. Şu soruyu aslında doğru yapmışım ben de. Yani bilgi olarak her şeyi doğru yapmışım. ED bölü BF'yi istemiş. Ben BF bölü ED'yi yazmışım. O yüzden bulacağımın tam tersini bulmuşum orada. Cevabı kök 3 bulmam gerekiyordu. Ben 1 bölü kök 3 bulup sonra payda eşleyip bunu buldum. Payda eşlemek değil, işte kök 3 ile genişlettim. Sonrasında fizik evimin bu AYT manyetizma çıktısını çıkarmıştım. Onu çalıştım bugün. Yani bir kısmını zaten çalışmıştım önceki gün. Bugün böyle devamını getirdim. Şu şekilde indüksiyon, alternatif akıma kadarki kısmı çalıştım. Ya otur böyle bir iki denemede bir sorusunu falan kaçırmıştım, bir iki sorusunu. Biraz içimi rahatsız etmişti, o yüzden çalıştım. Manyetizma çünkü önemli bir konu, unutulabilen bir konu. Formülleri çok fazla, o yüzden kafadan uçup gidebiliyor. Bu egzersiz çok çözmüyorum. Genelde şu an 3-4-5'i çözdüğüm için ama bugün konu konu ayırdığı için bir de 3-4-5'in soruları bitti artık. Şu testi ben yarıda bırakmışım 2-3 sorusunu çözüp. Bu testi tamamladım. Sonra bir de bu testi çözdüm. Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın zaten denemem var. Aslında deneme günü de biraz soru çözebilsem soru çözmek istiyorum. Hani böyle konu çalışma değil de böyle trigonometri çözeyim, biraz ikinci dereceden denklem eşitsizlik çözeyim ya da bu fizikten işte geçmiş konulardan böyle bir iki test çözsem iyi olur deneme haricinde. Sonrasında çembersel hareketi artık 3-4-5'in sadece bir tane şeyi kalmış oldu. Günlük hayat uygulamaları kalmış oldu. Hemen onu da göstereyim.
İnşallah bulacağım doğru yeri. ÖSYM tadında 5 kalmış. ÖSYM tadında 5'te kalmıştım. Bugün bunu çözdüm. ÖSYM tadında 6'yı çözdüm. Günlük hayat uygulamanın birini çözdüm. Biri kaldı. Ondan sonra artık orijinal sorular geliyor. Ondan sonra basit harmonik. Bence basit harmonikten sonrası kolay. Yani eğlenceli kısım bence. Çok ağır, çok sözel bir kısım genel olarak. Ben geçen sene biraz bakmıştım, sevmiştim o kısmı. Bir de fizik denemesi. Hız ve Rengin artık 4. denemesini çözdüm. İlk denemeler kadar kolay olmuyorlar. Bir tık daha. Çok zor değiller ama bir tık daha zorlar diyebilirim. Burada neyi yapamamıştım? Şunu yapamamıştım. Ya çözümünü izleyince ya ister istemez biraz şey oluyor. O konu ilk çalıştığım anki kadar taze olmayabiliyor. Yani bu soruyu muhtemelen ilk çalıştığım an çıksa daha rahat çözerim ama ufak tekrarlarla ya muhtemelen bu konuya böyle 5 dakika baksam oturuyor. O yüzden çok dert etmiyorum. Manyetizmada da işte mesela geçen o videoda yapamamıştım. Bugün videosunu konusunu biraz tekrar ettikten sonra manyetizma sorusu mesela çok basit geldi. Kolay zaten, çok zor değil dediğim gibi. Bugün bunu da videosunu izleyince zaten o anladım çözümünü de. O an böyle biraz paslandığım için kaçabiliyor. Ya da bu direkt mesela. İki şık arasında kalmıştım. Yanlışı seçmişim. Ben Bursa yapmıştım. Limit hızı o an böyle biraz paslamış mesela limit hızı. O yüzden soruyu yapamadım. Çok geveledim şu an. Neyse. Bunu yapamamıştım. Bu çok kolay bir sorumuş. Anlamamışım. Ben sorunun Türkçesini okuyamadım. Bu tork. İzleyince hepsi kolay zaten de. Yani dediğim gibi çok da kötü değil. Yani 9 doğru 2 yanlış. Daha önümüzde uzun bir zaman var. Umarım fulleriz. Sonrasında bazda bugün neredeydim? Arrhenius değil. Buraları geçmiştik. Buradaydım galiba. Evet, buradaydım. Asitlerin ve bazların kuvvetlerinde kalmıştım şu şekilde bugün. 2 video izledim sanırım. 2 mi 3 mü? Galiba 2. Şurada bırakmış oldum artık. Kuvvetli asit bazları bitirdim. Zayıf asit bazlarda kaldım. Bunu da bitirip ondan sonra Orbital'in soru bankasından çözeceğim. Bugün çözmedim o kitaptan soru. Sonrasında AYT Matematik'ten logaritmanın şu logaritmik eşitsizliklerde kalmıştım. Burayı bitirdim. Bir de birebir ÖSYM kısmını bitirdim. Beceri temeller kalmış oldu. Zordurlar diye tahmin ediyorum. Çıkmışlar çok zor gelmedi. Tabii 2024'teki logaritma sorusu zordu ama önceki senelerdekiler çok zor değilmiş. O da artık bizim şansımıza diyelim. Logaritmada da bu dördüncü testi çözdüm bugün. Bir tane çıkmış vardı. Yani bir ya da iki soru galiba yapamadım. Odan da çözümünü izledim zaten. Bir uğraştım biraz, baktım çıkmıyor. Böyle 4-5 dakika uğraşıyorum bazen bir söyle. 2-3 dakika ya da bilmiyorum 5 dakika oluyor mudur ama çıkmazsa genelde izliyorum. Belki biraz daha uğraşsam daha iyi olabilir. Sonrasında bugün dil bilgisinden şu kronometreyi artık vurmasam iyi olacak. Buraları önceden çözmüştüm zaten. Geçiyorum buraları.
Abi kitapta bulmak çok zor. Tamam. Heh. Şu test 6, test 7 ve test 8'i çözdüm. Test 1 artık. Bir de geçmişten boş bıraktığım şu D, M ve K'nin yazımı vardı. Onu da çözdüm. Yapamadığım sorular var. Onlara bakmadım çünkü yarın Türkçe'de etüt almıştım çarşamba günü. Orada götürüp hocaya soracağım yapamadığım bazı soruları. Yaptıklarım doğru ama yani bir işaret atmadım ama burada bu testte yaptıklarım doğru baktım. Sadece hatta şu ilk ikisine tik attım, sonra üşendim diğerleri doğru diye atmadım. Sonrasında video yine 7 dakikayı buldu. Bir tane de ne ya? Of, bu videoyu iyice <laughs> mallaştım ama neyse. Barış fasikülünden şu şekilde 10 soru çözdüm buradan da. Onu da hemen göstereyim. Evet, şuradan soru 1'den başladım. Bu testte çok fazla Türkçe hatası vardı bence. Biraz zorlandım. Şu sadece 10. soruyu yapamadım. O toplam 10 soruyla uğraştım. <laughs> 9'unu yaptım, birini yapamadım artık. Bugün de böyle olsun. Ben 10 soru çözerim genelde diyorum. Ya bu kitabı muhtemelen çözmem bayağı bir zaman alacak. Çünkü yani böyle 10 soru 10 soru bayağı gider gibi. Bugünlük bu kadardı. Video biraz uzun oldu. Galiba o AYT fizik kısmında <laughs> bayağı uzattım videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. Hepinize iyi çalışmalar.